DAMMASCH Devlet Hastanesi, sığınma ve eğitim merkeziydi. Adını Ferdinand H. DAMMASCH adlı doktordan aldı. Hastane bin dokuz yüz altmış birde açıldı ve bin dokuz yüz doksan beşte kapandı. Kapatıldıktan sonra eski bir kadın hapishanesi olması önerilen bir yer olduğu için yerel tartışmalara karıştı. Site yerleşim mahallelerinden bir milden daha az olduğu için yerel sakinleri kızdırdı. DAMMASCH binası yıkıldı ve konut geliştirme tesisi eski yerine işgal etti. Bu sayfanın en üstündeki görseller şimdiye kadar hiç yayınlanmadı, hiç görülmedi. Ancak binalar artık var olmadığından bu görseller artık şahsen görülemeyen bir şeyi gösteriyor. Bu onlara farklı bir önem kazandırıyor. DAMMASCH, One Flew Over the Cuckoo's Nest'in çekildiği ve Mary Ellen Mark'ın Ward seksen bir adlı dizisinin çektiği kötü şöhretli Oregon Eyalet Hastanesi'nin kardeşi olan bir psikiyatri kurumuydu. Bu süre zarfında bina yöneticisi Rick Courtney ve birkaç eski sakin ve çalışanla kapsamlı bir şekilde konuştum. Bu hastane ileri boyutta ruh ve sinir hastası olan insanların kapatıldığı, iyileşme belirtisi göstermeyen kişiler oraya terk ettiklerini ve kişilerin hazin ölümlerini beklediklerini söylediler. Bazı kişilerin söylediğine göre bu yerde o zamanın sıkışmış hayaletlerin olduğu ve seslerin duyulduğu, ayrıca bu yapının bu civardaki herkese rahatsızlık ve huzursuzluk verdiğini söyleyenler de mevcuttu. Hastanenin ürkütücü resimlerini ekranda görüyorsunuz ama bir hayaleti rastladığımız söylenemez. Bu hastane kadın hapishanesine çevrilme konusunda fazlaca tartışmaya yol açmış ve etraftaki kişilerden de bu hayaletlerden kurtulmak için onay verip bu hastanenin yıkılmasından da önemli rol oynamıştır. Ve iki bin birden bu yana Coffee Creek Islah Tesisi, Amerika'nın Oregon eyaletindeki Wilsonville'da bulunan bir kadın hapishanesi ve mahkum kabul merkezidir. Oregon Islah Dairesi tarafından işletilen bin altı yüz seksen dört yataklı tesis, yüz sekiz dönümlük bir kampüsüdür. Asgari ve orta güvenlikli tesis, mahkumlara beceri öğretmek için tasarlanmış çeşitli programlar yürütmektedir. Coffee Creek, Oregon'daki tek kadın hapishanesidir ve hala bazı mahkumlar hayalet gördüklerini iddia ederler. Arkadaşlar, like butonuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın.